Merhabalar A Q. <laughs> Yapışan aşağı şimdi bak. Yürü.
Okum bir boka yaramayacak gibi hissediyorum ama dur.
Hiçbir boka. Az önce kuşa attım. Kuş öyle kaçtı sadece. Bak bak. Mına kodum. Bu kadar kaçıyor. Okla vurdum amına koyayım. Nasıl yani? He, böyle de yapabiliyormuş.
<laughs> Is ıskalamam bir an osurttu.
Onu karıştırma kardeşim. Aa, vur bakayım. Nişan alma çıkmıyor. Nişan alma çıkmıyorsa vuramıyorum demek.
Oğlum be, benim perspektifim boz.
Ah. Ha yok. Perspektif evet.
Aynen.
İyi.
<laughs> Lan.
Ne?
Okey.
Okey abi ben kaçar.
Lan. Çok iyi kaçamadın sanki. Ne güçsüzüz biz de ama ya.
Harbiden amına koyayım.
Oo fena yavaş. Geliyor geliyor. Allah kahretsin.
Ananı sikeyim senin.
Ben kaçar.
Kır şurayı.
<laughs> Sen hayırdır la? <laughs>
<laughs> Hayırdır oğlum amına. Refleksif hızlı çıkmak için çarpıya basacağım, öleceğim onu. Heh.
Abi nasıl iniyorsun? Ha.
Bu ne? Amına koyayım.
Aferin köylü.
İlk iki oyun oynayınca böyle oluyor. Yaşa.
Al götür.
Ne bu?
<laughs> Bir baksa mıydık acaba, neyse.
<laughs>
Sen ne anlatıyorsun?
Ne konuşuyorsun? Ne konuşun lan gevşek?
Hiçbir şey yok.
Yarrak var bakma.
Bizim kaçış sekansları niye bok gibi?
Harbiden. Ne? Atlamamam mı gerekiyordu?
<laughs> Beni, beni geri
Merhaba.
Bu ne? Mal kadın.
Ha, senin elimi tutman lazım. Fiu.
<laughs> Giremedim.
<laughs> Giremedi amına koyayım.
Hop. Buf.
<laughs> Ne aynen.
Aşağıdan bir şey getirecektik kesin.
Kesin. Hayırdır böyle dibimden götüme götüme.
Şap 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 şap.
Hmm. Bir şey deneyeceğim.
Lan çekeceğiz sandım ya.
Ben de öyle sanmıştım. Yürü.
Kaçış sekanslarını bizim profesyonellik peki.
Gerçekten. Aferin oğlum, iki, üç.
Aa B mi basıyor?
<laughs> Ay.
Eee,
Gelin lan buraya. Amına koyduklarım.
ben bir malım.
Mal.
Sen bir malsın.
<laughs> Sen bir malsın. Dur bakayım.
Ne?
Yok bir şey yokmuş. Kral iyi misin? Şimdi soruya bak amına koyayım.
Peki iyi değilim.
<laughs> Avradını sikeyim.
İyiymiş lan.
Siktir git. Amına kodumun çocuğu.
Harbiden işe yaradığına inanamıyorum. Bir sus be sus.
Aa. Boing. Mal oğlum mal.
Oha.
Öldürdüm pezevengi.
O boğaz zaten nefes almıyordur bence.
Say.
<laughs> Ya yapacağını biliyordum bir de.
Bir şey olacak yine de uyanacaklar değil mi?
Ve ben olacağım. <laughs>
Yüzde on tipi.
Geri git.
Ah bebeğim uyandın gibi.
Dur.
Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışın.
kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. kırk saniyede düşündüm ama.
Sak.
Ölmedin mi?
Ne?
Ya öyle eğlencesine koyulmuş bir şey.
Belki de. Hmm. Enayi tuzağı hakikaten. Sonuncu da patladım ya. Ya ananı.
Ne kadar romantik. <laughs> Ray. <laughs>
Ay.
Kanka senin uzak silah bu arada.
O ne diyorsun ya?
Uzaktan vurabilir. <laughs> Uzaktan vurabilir.
Yapma be amına koyayım. At aşı.
Anam.
Senin anonim. A. Erik.
Bir dalga geçmeyelim diye zor yapmışım o şeyi.
Harbiden ama.
<laughs> Ya bizim perspektifimiz.
Merhaba.
Hey.
Ne kodumun ucubeleri ya.
Hey, you. You're finally awake.
Görmesinler diye sana.
Ben niye havadayım?
What am I gonna do?
Ne bu şaka? Merhabalar A Q. Öldük biz kesin ya. Sikeyim perspektifini. Dur burada bekle.
Ölmediği için daha rezil oldu.
Sağdan delik var yukarıda. Çabuk.
That's what she said. Ben kaçarım aga. Oha bir elli dakikamız falan varmış.
Harbiden amına.
Ben de diyorum, ben de diyorum bunun üstüne niye çıkılıyor?
Evet evet.
Oha nasıl uçtum o kadar?
Lan! Yapma ya. Lan pompalı çıkardı amına koyayım. Bitti galiba bu arada. Yani böyle bir sekanstan sonra nereye götürebilir bizi bilmiyorum.
Bir bok olacak ama.
Hadi buyur.
Zengin değilim diyen agamın evi.
Anan.
Kör kör boş ver. Ya ma!
Ha. Dur lan.
Lan ölüyorum. Ölüyorum.
Ne?
Yardım et. <laughs> Aşağı atlayacağız mecburen abi.
Yippee.
Okey.
Dur bakayım.
A
Allahu Ekber. Vur amına koyayım. Vur. Son bir tane vur. Allah.
oh be.
Senin cinsini sik. Çat.
Oy bir şey diyeyim mi havalıydı.
Ben sıktım ha bir de. Galiba tuşa ben bastım.
Ya hadi oradan hadi hadi.
Ya emin olamadım, bana mı bastın otomatik mi yapacak ben Ya siktir lan.
Ya hadi tamam aynen ka- aynen ka- tamam ya. Ben zaten ben zaten sen vurdun demiştim de işte.
<laughs>
Ben yaptım sandım ha.
Harbiden ha. Ne oluyor lan? No homo.
No homo bro. Run.
Git şuna vur çabuk.
Bir tane daha vur.
Heh gel şimdi.
Bir tane daha vur. Harbiden.
Hayat. Hadi siktir git buradan.
Çok iyi be. Takım oyunu.
That's it. That's fucking it. Yapma hayır ya.
Aa,
Hayır ya.
kardeşim görüşürüz.
Hayır ya.
Hayret, bu sefer takılmadı. Ne?
Ya ulan benim bu aynalarla sorunum ne? Yaklaşık beş senen var.
Aa, yok oldun.
Ah shit.
Az siktir.
<gasps>
Aga. Götüne sok dediğin şeye döndüm.
Aga böyle... <laughs>